Evet, iki bin yirminin bitmesine saatler kala eee, şu an yani e, aşağı yukarı iki saat kırk dakika gibi bir süre kala biz neredeyiz şu an? Haber merkezinde son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çünkü niye? Eee, şimdi birazdan e, İstanbul sokaklarına çıkacağız. Çeşitli meydanlara gideceğiz. E, bu meydanlarda şu an İstanbul'da durumlar nedir? Neler oluyor? Neler bitiyor? Onları çekeceğiz. Ee, Asayiş Berkemal mi? Eski bir laftır. Ee, onlara bakacağız. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi e, bir şekilde geldi geçti. Ee, dünyada iki bin yirmi virüsle son ayları tamamladı. Ee, bir kabus yaşanıyor. Ama iki bin yirmi birde inşallah daha güzel günleri göreceğiz. Yani inşallah savaşlar son bulur. İnsanlar e, daha huzurlu, daha mutlu yaşar. Yani e, umutluyuz. iki bin yirmi birde pek çok şeyin değişeceğine, her şeyin daha da iyiye gideceğine. Yani terör biter. Terör zaten dünyanın e, insanlık suçudur. E, ülkemiz için de çok güzel şeyler olacak inşallah. Çünkü iki bin yirmide devletimiz çok güzel projelere imza attı. İşte Akdeniz'de doğalgaz bulması, Karadeniz'de doğalgaz bulması, geçtiğimiz ay, e, altın rezervinin bulunması gibi pek çok şeyler oldu. İşte Azerbaycan iki bin yirmi senesinin sonlarında yirmi sekiz sene sonra, e, özgürlüğüne kavuştu. Dağlık Karabağ, yani, e, Azeri kardeşlerimizin, Azerbaycan, Azerbaycan, e, Silahlı Kuvvetleri, bizim İHA'larımız, SİHA'larımız, obüslerimiz ve, e, çeşitli yardımlarımızla Dağlık Karabağ yeniden Can Azerbaycan'ın oldu. Bu arada Türkiye Cihan Devleti oldu. Çünkü niye? Azerbaycan'ın, e, da, e, Dağlık Karabağ'ın alınmasıyla şu an Doğu Türkistan'a kadar, yani, e, Türk dünyasında bir güzergah açılmış oldu. Yani buradan Türkiye'den çıktığımız zaman, e, Ermenistan'ın hakimiyetinde bulunan Dağlık Karabağ, e, alınmasıyla, e, koridor açılarak, e, direkt dediğimiz gibi Doğu Türkistan topraklarına kadar şu an Türkler, yani Türk yurtları birleştiler. Zaten Turan Ordusu, biz her zaman söylüyoruz, daha önceden kurulmuştu. Turan Ordusu'nun başına Sayın Cumhurbaşkanımız, e, gelmişti. E, Yani Türkiye gerçekten iki bin yirmi senesinde badireler atlattı, depremler oldu, e, doğal afetler yaşadık, e, sel basmaları, su taşkınları oldu. Ama baktığımız zaman e, Türkiye Cumhuriyeti dünya devleti olma yolunda çok büyük projelere imza attı. E, iki bin yirmi birde de inanıyorum şu an halkımız, yani hepimiz, ben de dahil olmak üzere hepimiz bir takım problemler, sorunlar yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz ama iki bin yirmi bir senesinde her şey daha doğru, daha güzel olacak. Ben de buradan diyorum ki, e, iki bin yirminin, e, belki de son saatlerinde, e, mesajımı vereyim. Türk İslam dünyasının yeni yılını kutlar. Sağlık, huzur dolu tüm Türk İslam alemine mutluluklar dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun. Allah'ın selameti ve bereketi üzerinize olsun. Turan eller var olsun. Tanrı Türkiye yar olsun. Düşmanlar kahrolsun. İstikamet Kızılelma. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gökhan Gülmez.